Arkadaşlar. Azize ve Devran'ın aşk hikayesi, Kivi Ana'nın İstanbul'a gelmesiyle beklenmedik bir döneme giriyor ve bağlarını tehdit eden karanlık bir büyü getiriyor. Yusuf ve Zeliha, ilişkilerinde bir sonraki adıma hazırken, Haşmet ve Buket'ten gelen yeni zorluklarla karşılaşarak duygusal bir kaosa sürükleniyorlar. Cemo ve Melis sonunda hislerini itiraf ederler, ancak Cemo ciddi bir belaya bulaşınca tehlike kapıda bekliyor. Meryem'in sırları ortaya çıkmaya başlar ve Azize, zehirlenmenin arkasındaki gerçeği ortaya çıkarmaya başlar. Bu da dramatik bir yüzleşmeyi hazırlar. O arada sezon finalindeki Fırat'ın planları Devran ve Azize için her şeyi alt üst edecek. Bazı karakterler veda etse de ana kahramanlarımız burada kalmaya devam edecek. Erken güncellemeleri almak için kanalımıza abone. Güle güle.